Arkadaşlar ameliyat zamanı geldi, ben şimdi gidiyorum. Arkadaşlar var ya, kendinizi böyle bir hafta bayağı çirkin hissedeceksiniz. Ondan sonra güzelleşmeye başlayacak. Arkadaşlar bir şeyi eğer istiyorsanız yapın, kimseye sormayın.
Demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Burun ameliyatı oluyorum işte. Bakalım neler bekliyor bize. E, şu an gidiyoruz annemle birlikte. Neyse kapatıyorum, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi odamıza geldik. Odamız bu şekilde. Bakın burada bir yatak var, tamam mı? Burada ben yatacağım. Burada da.
Merhaba.
Merhaba. Biz de vlogdaydık.
Bir kanlarınızı alacağım.
Tabii.
Vermeyeceğim ben kan. Vermeyeceğim, istemiyorum. Niye bu kadar korkuyorsun Kan benim, ya? Damar benim, kan benim, damar benim.
Arkadaşlar kan, kan alıyorlar şimdi.
Kan tutuyor mu size?
Yol tutmuyor.
Ya tutarsa?
Arkadaşlar kan alındı şu anda. Damar yolu açıldı. Buradan artık anestezi falan bir şeyler yapacaklar bakalım. Allah'ım sana geliyorum. Bir tane daha oda varmış. Oraya da bakacağız.
Evet, çıkamayacağız şu anda.
Bakalım.
Asansör bizi aşağı indiriyor.
Çıkamıyoruz. Arkadaşlar beforeafter bak. Buradan böyle. Ben bir de akşam gör burnumu.
<laughs> Akşam alçılı tampon var.
Burnum tamamen temize ne zaman çıkıyor?
Tamamen on beş gün.
on beş gün.
Aynen, on beş günü buluyor. Kaça çıkıyorsunuz hocam?
Hadi bakalım. Hiçbir şey yemedik. Mal gibiyiz. Mal gibiyim. Arkadaşlar damar yolu açılıyor. Böyle bir değişik bir hissiyatı var. Daha önceden ben bir kere ameliyat oldum ama üç sene önce oldum ben. Yani bayağı zaman geçti, unuttum artık hani neyin nasıl olduğunu. Heyecanlı mıyım derseniz değilim. Hiç heyecanlı değilim. Arkadaşlar diğer oda da burasıymış. Küçük bence ya.
Tamam, o zaman aşağı alalım sizi.
Değil mi? Daha iyi olur. Hem annem de rahat etmiş olur orada.
Tamam. Aşağı kararlaştırdık.
Evet.
Böyle buyurun.
Refakatçi olarak da annemi getirdim.
Buradayım. Aynen.
Maalesef anne, ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Buradayız arkadaşlar. Burası daha iyi.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz. Aa. <laughs> Arkadaşlar odamız bu şekilde. Anne sen burada yatarsın. Ben de burada yatarım geldikten sonra. Lavabo. Ah, lavabo var ya, felaket arkadaşlar. Bir tane klozet var, anlatamam. Bak yok böyle bir şey bak. Arkadaşlar buraya sıçıyormuşuz ya, inanamıyorum. Evet. Ben buradayım. Saçlar şekil. Ee, bu arada ameliyattan da güzel görüntüler gelecek. Yani burnum nasıl yapılıyor, yapım aşamaları falan hepsi çekilecek. Onları da paylaşacağım. Daha önce hiç paylaşan olmadı, bilmiyorum. İhlal yemezse onu da paylaşırım. İhlal yerse o bölümü keserim arkadaşlar. Kısa kısa böyle altı saat önceden yemek yemiyorsun değil mi? altı yedi saat önceden. Aynen. Yemek yemiyorsun. Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. Ameliyata girmeden önce tekrardan bir kayıt açacağım. Belki sıkılırsam bir kayıt daha açabilirim. Şu anda burnum bu şekilde. Şöyle bir profil göstereyim size.
Bakalım sonucunda ne olacak. Ama bunu ben ne zaman paylaşacağım? Bunu ben bir ay sonra falan paylaşırım büyük ihtimalle. Çünkü tabii evde bantların sökümü var, bilmem ne var. Alçı malçı işte tampondur, cart curtur. Hiç bilmiyorum ama yaşayacağım. Yaşayarak öğreneceğim. Neyse arkadaşlar, ameliyatta görüşmek üzere o zaman. Bay bay. Arkadaşlar ameliyat zamanı geldi. Ben şimdi gidiyorum. Anne ne düşünüyorsun?
Heyecanlıyım. Rabbim hayırlısını nasip etsin oğlum inşallah. Hayırlısıyla.
Vallahi bakalım. Evet, bu şekilde e, bir şey açılmıştı. Damar yolu açılmıştı. Buradan şimdi anestezi verecekler, uyutacaklar. Öyle arkadaşlar, ameliyattan sonra görüşmek üzere o zaman. Ben bu buruna veda etmek istiyorum bir an önce. Artık neler olacak bilmiyorum. Nasıl bir acı, nasıl bir ağrı olacak bilmiyorum. Ameliyattan sonra sizde acı oluyor mu? İşte ne bileyim. Detaylardan bahsedeceğim. İsterseniz bir ameliyat sonrasına gidelim bakalım ne oldu. Hadi bakalım geçelim bir de.
Hissediyorum diye olabilir. Anestezi aldı. Ondan ötürü o şekilde hissediyor. Bu da normal. Ee, kanaması hiç olmaya da bilir, olabilir. Sabaha karşı azalacak. Onun haricinde nefes alamıyorum falan da diyebilir. Çünkü burnun içinde hem kanaması var hem de tamponu var. Tamponu çıkana kadar ilk bir hafta zaten ağzına alacak. Hani rahat olmayacak. Bu şekilde on buçuğa kadar ayağa kalkmıyoruz. Bir şey içmiyoruz. Üşümesi geçtikten sonra buzdolaplarımızda parmak buzlarımız var.
Var mı? Bak
Var. İlk on beş dakika tutacağız. Bir saat ara. on beş dakika, bir saat ara. Gece uygulamanıza gerek yok.
Arkadaşlar ameliyatımız olduk. Böyle mal gibi olduk ben arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum şu an düzelme var mı anlamadım ama biraz narkozun etkisindeyim. Ona rağmen böyle konuşmaya çalışıyorum. Biraz kendime geleyim, ondan sonra tekrardan kaydı açacağım arkadaşlar sizin için. Tekrardan kaydı açacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ameliyatımız olduk. Şu anda bu şekilde. Aradan biraz zaman geçti ve ilk serumumu aldım. Serumdan sonra böyle bir çorba getirdiler bize. Teşekkür ederim. Bakalım neler bekliyor bize. Şu an böyleyim ya. Değişik bir tipim. Burnum güzel gözüküyor değil mi abi? Burnum güzel mi? Valla burnum bayağı iyi gözüküyor buradan bakınca. Neyse arkadaşlar, şimdi yürümeye gideceğim. Bu arada hiç kanama olmadı bende. Sıfır. Yani kanayan çok kişi varmış burada. Burnu kanayan. Ama bende sıfır. Ne morarma ne kanama var. Burada minik bir morarma var sadece. Buradan çıkınca, yani çorbamı içince yürütecekler biraz böyle. İşte test edecekler bakalım işte ne oluyor falan. Arkadaşlar Türk gibiyiz. Bizde hiçbir şey olmaz bize, merak etmeyiz. Neyse geçelim o zaman, hadi yürümeye geçelim. Arkadaşlar şimdi yürümeye çıktım ama aşağıya bakamıyorum. Çünkü aşağıya bakınca direkt burnum kalıyor. Bir şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Ee, beforeafter yaptılar zaten. Eklerim herhalde videoya. Bayağı iyiydi yani. Bayağı iyi, ben gördüm burnumu. O şekilde. Ee, şimdi çor- zar zor çorba içtim arkadaşlar. Çorbayı bardağa doldurdum. Bardakla içtim, o derece. Ağrıyor. Böyle bir ağrı var. Minik minik gidip gelen bir ağrı var. Burun iptal. Burada ameliyat olmak isteyenler için söylüyorum. Burnunuz iptal arkadaşlar. Sadece ağzınızdan nefes alıp verebiliyorsunuz. Bir de gözler böyle. Mesela benim şu anda sol gözüm biraz şişik. Sağda o kadar yok ama
Belirli bir zaman sonra mesela bir iki gün sonra falan daha çok şişer. Bir iki gün sonra daha çok şişecek değil mi? Öyleymiş. Daha çok şişecekmiş. Bakın burada bizimki. <laughs> Neyse arkadaşlar ben kısa kesiyorum videoyu. Görüşürüz. Bakalım gün gün böyle paylaşacağım size. Paylaşım yapacağım. Sorunuz olursa, aklınızda bir soru kalırsa bana Instagram'dan ulaşın. Ben size gereken yardımı sağlarım. Bu arada hastanenin linkini de açıklama, açıklama kısmına ekleyeceğim. Ameliyat olmak isteyenler benim olduğum gibi siz de olabilirsiniz ameliyat. Öneriyorum. Gerçekten sorunsuz bir ameliyat geçirdim. Öneriyorum size. Burnum şu an tıkalı. Kendimi Oğuzhan Koç gibi hissediyorum. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kapatıyorum ben kamerayı. Arkadaşlar saç baş biraz havada ama yapacak bir şey yok. Şimdi hastaneden taburcu oluyoruz. Yani çıkıyoruz. Eve geçiyoruz. Evde istirahat edeceğim işte böyle bir, bir hafta kadar falan. Onları da kayda alacağım. Birinci gün, ikinci gün diye size göstereceğim ne olup ne olmadığını. Yeme içme konusuna gelecek olursak sadece sıvı şeyler tüketebiliyorum. Yani normalde yiyen yiyor ama benim genzime kadar tıkalı olduğu için, burnum komple tıkalı olduğu için ben yiyemiyorum arkadaşlar. Bana yaramıyor. Tıkıyor beni. Boğazımda kalıyormuş gibi oluyor yemek. O yüzden sadece çorba falan içiyorum işte. Arkadaşlar biz çıkıyoruz. Arabada görüşürüz. Arkadaşlar hepinize merhaba. Eve geldiğimde kayıt alamamıştım çünkü e, biraz bayağı böyle biraz sızlıyordu çünkü dışarıya dışarıdan gelmiştik yani dışarıya çık. E, konuşamıyorum zaten şu an pek fazla çünkü şu var, hafif hafif yine kanamalar oluyor minik minik. Onun haricinde çorba içtim işte az önce. Bardakla içebiliyorum çorbayı. Kaşıkla değil çünkü zorlanıyorum kaşıkla yerken. Şu bardakla iki tane çorba içtim. İki bardak çorba içtim. Şu gördüğünüz bardakla. Bu arada birazcık şey var. Morluklar var daha fazla şu anda. Şişikler daha fazla. Ee, bunun için de bir saatte bir e, on beş yirmi dakika arası bir buzla şey yapıyoruz işte. on on beş dakika kadar duruyor. Ondan sonra biraz hafifletiyor şeyi, morlukları. İlk üç gün bu şekilde olacakmış. Yani işte morluklar, şişikler olacakmış, kanamalar olacakmış. Ondan sonraki üç gün içinde de bu alınacak. Bu alçı herhalde, evet, alçı alınacak. Ondan sonra silikonlar alınacak şurada, tamponlar. Yani şu an günlerden ne? Şöyle bakayım hemen. Ben dün oldum arkadaşlar ameliyatı. Bugün çarşamba. Haftaya salı günü tamponu çıkartacaklar ve alçıları da çıkartacaklar. Yani haftaya çarşamba günü tertemiz olacağım. Haftaya salı günü pardon. Onun dışında şu anda yukarıya doğru bakmak zorundayım. Çünkü aşağı bakınca hafif hafif kanamalar oluyor. O yüzden günü belirli bir çoğunluğunu uyuyarak geçiririz zaten. Ondan sonra on bir geliyor arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, masanın üstünde ne var? Bunlar var işte. Islak mendildir, carttır, curtudur. Şunu yemeye çalıştım arkadaşlar. Bunu yiyemedim. Bakın şurada bir tane gofret gibi bir şey var. O işte ismini unuttum. Onu yiyemedim. Burada da işte video izliyordum ben işte. Bu şekilde bir tane peçete işte, bir tane cart curt falan. Bu şekilde ortam.
Burada da yatıyorum arkadaşlar. Standart. Hasta yatağı. <laughs> Ailede hasta yatağı. Öyle arkadaşlar, ben sizi yine bilgilendireceğim böyle ara ara. Birinci gün, ikinci gün diye. Bugün arkadaşlar ikinci gündü. Yani ameliyattan sonraki birinci günümdü ama ameliyatla birlikte ikinci günümdü arkadaşlar. Ee, yarın da bilgilendireceğim. Akşam da ekstra bir durum olursa bilgilendiririm size. Açıklama kısmında da ameliyat olduğum yerin bilgilerini bırakacağım arkadaşlar. Siz de olmak isterseniz gerçekten hani çok iyi ilgilendiler. Bayağı sorunsuz bir ameliyat geçirdim. Size de öneririm, öneririm yani. Şu an konuşamıyorum. Ben harbi pert olmuşum ya. Neyse arkadaşlar, ikinci günde böyleydi. Üçüncü günde görüşmek üzere. Ben kamerayı kapatıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben geldim. İki tane hap verdiler. Şu an ilaçlarımı içtim. Bir tane hap verdiler. Bir tanesini içemedim. Kocamandı. Onu annem kıracak, o şekilde yutacağım. Çünkü boğazım biraz şişik. Dün biraz üşütmüşüm. Onun haricinde şu var. Bu Allah'ın belası var. Bunu sıkacağım. Bunu sıkıyorum. Bak bunu sıktıktan sonra arkadaşlar buradan girip buradan çıkması lazımmış. Bir de bunu iki deliği de sıkacağım. Güzelce temizleyecekmiş. <clears throat> Kullanım talimatlarında da şey yazıyordu. Ya nefesinizi tutup o şekilde sıkın ya da dışarıya doğru nefes verin. Hani. Sıkarken ben nefesimi tutacağım. Başlıyoruz. Arkadaşlar ben geldim. Bakın bir iki saat uyudum geldim. Hemen gözümün geriye kalan kısmı da morarmış. Yine elimde bundan var. Bundan yine sıkacağım. Yine tövbe yarabbim. Yine mecbur kaldık, bunu sıkacağız. Yani bilmiyorum, size nasıl talimat verdilerse ben de o şekilde yapacağım işte. Evet arkadaşlar, bir sonraki günden herkese merhaba. Biraz şişlikler var. Bugün kaçıncı gün? Bugün üçüncü gün arkadaşlar. Ameliyatımdan üçüncü gün yani. Gözlerim bayağı şişti. Bir tane jel varmış. Biz onu almamışız arkadaşlar. O yüzden büyük ihtimalle bu şekilde. Onun haricinde şuralara falan bakımlarımı falan yapıyorum. Şu an saat kaç? Yedi buçuk falan. Şimdi de o şeyi tekrar yapacağım. Rutin günde üç kere yapmak zorundaymışım onu. Günde üç kere yapacağım. Şu an çok zor konuşuyorum ya. Bayağı kötü olmuşum ya. Evet, geri hazırladık şunu. Baba yapacak bir şey yok ya. Giren şemsiye açılmıyor. Burada ben kesiyorum görüntüyü. Bundan sonra tekrardan kayıt açarım, konuşuruz. Arkadaşlar ben geldim. İlacı şey yaptım. Bu fıs fıs falan sıktım şöyle. Hem sağdan hem soldan. Şimdi işte onun suyunun tamamen akmasını bekliyorum. Ondan sonra kremlerimi süreceğim. Şöyle işte şu şuralara, dikişlere krem süreceğim arkadaşlar. Ondan sonra bir de bir şey diyeceğim. Benim gözler bayağı şişmiş arkadaşlar. Üçüncü gün bayağı şişti. Dördüncü gün böyle sararmalar oluyormuş ciltte. Beşinci, altıncı gün zaten toparlıyormuşsun yavaş yavaş. Zaten işte şu ater midir nedir onlar çıkacak. İşte silikonlar çıkacak şurada. Onlardan sonra daha güzel olacak, ben ona eminim. Şöyle peçetemiz var. Peçeteyi görüyorsunuz arkadaşlar, ucu kanlı. Şöyle temizliyoruz biraz ya. Birileri demiş öldü. <laughs> Kral geri döndü. <laughs> Şimdi arkadaşlar buz koyuyoruz. Buz koyacağım gözlerime biraz. Ondan sonra tekrardan döneceğim. Buzumuz hazır arkadaşlar. Buzumuz burada. <laughs> Buzlar çıkmıyor. Aha çıktı. İki parmak buz. Şimdi bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben bunları buraya getiriyorum böyle. Açıyorum suyu. Böyle şöyle açılıyor. Bunlar böyle açılıyor arkadaşlar. Size belki daha büyük buz verirler, belki daha küçük verirler. Biz böyle yapıyoruz.
Neyse. Ben şimdi bu buzları gözüme koyuyorum ve ve size tekrardan geri dönüş yapacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Samet beni çeksene sen buzları koyarken.
Böyle arkadaşlar on beş dakika bekliyorum. on beş dakika sonra kaldırıyorum şeyi, e, buzu. Çünkü <laughs> on beş dakikanın altında etki etmiyor. Öyle söylendi bize.
Evet arkadaşlar, buzları çıkarttım. Şu an daha iyiyim. Biraz daha iyi. Buzları da görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bu şekilde iki parmak buz vardı üzerimde. Şu an çıktı. Biraz daha iyi. Şu anda buz gibi. Şu anda süreç bu şekilde arkadaşlar. Beklemeye devam. Yapacak bir şey yok. Bu süreçte size dinlenmenizi öneriyorum yani. Kendinize bakın abi, dinlenin. De yemeğinizi yiyin, uyuyun. Bolca uyuyun arkadaşlar. Uyku çok iyi geliyor çünkü. Uyku, uyurken de biraz zorlanabilirsiniz ama mecbursunuz uyumaya. Çünkü yapacak başka bir şey yok. Uyumaktan başka. Çünkü bilgisayar oynasanız yine sıkıntı. Oyna, oynamasanız gibi yine sıkıntı. Evet, olay bu şekilde arkadaşlar. Part da burada sona eriyor. Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Bakın burada ne var? Yine bu var. Yine bunu sıkacağız. Bütün olarak günde üç kere yapmamız lazımmış bunu. Bu arada saat beş arkadaşlar. Gözleri biraz şişik. Ben yine bunu sıkacağım. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Yepyeni bir günden merhaba arkadaşlar. Sincap gibi olmuşum ya ben. Bugün niye böyle oldu? Gözümdeki şişikler indi arkadaşlar. Bu sefer yanaklarım şişti. Anne bugün kaçıncı gündü? Bugün beşinci gün mü?
Dört.
dört. Yine arkadaşlar aldık. Ee, ilk ilacımı içtim. Bir tane ilaç içtim. Şimdi bir de bunu iç, bunu şey yapacağım. Burnumu temizleyeceğim. Bakın gözlerimin şişikleri böyle. Ee, burnum, burnum tek değişmeyen burnum ya şu an ameliyattan sonra. Bütün şişikler şu an aşağıya indi. Kendimi tavşan gibi hissediyorum. Ondan sonra yine burada arkadaşlar bu var. Bunu sürekli yapıyorum. Sürekli bunu yaparken kaydı açtım size ama bundan, bunun haricinde ben şeyde ilaçlarımı da içiyorum. İlaçlar hakkında da size e, belli şeylerden bahsedeceğim. Ben bunu halledeyim. Ondan sonra tekrardan kamera kaydını açacağım size. Bugün artık normal yiyeceklere döneceğim. Çünkü yeter artık, her gün çorba içilmez arkadaşlar. Neyse, detaylı konuşuruz bunları arkadaşlar. Ben kayıt kapatıyorum. Görüşürüz. Beşinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Beşinci gün bu şekildeyim. Çenede biraz şişiklik var. Ondan sonra yani genel olarak yüzümün her tarafı şişik ve gözlerde minik minik kızarmalar var. Gözlerimin durumu iyi arkadaşlar ama yüzümde şişlik var. Fazlasıyla var. Şöyle göstereyim. Yani bütün şişlik çeneme indi. Bu şekilde birkaç gün daha bekleyeceğiz büyük ihtimalle. Burnum, burnumda değişen bir şey yok. Burnum sadece biraz şiş. Uzunluk olarak normal. Sadece şiş biraz. Uyku düzenim pert arkadaşlar. Uyku düzenim hiç iyi değil. Sabaha kadar uyuyamıyorum. Sabah uyuyabiliyorum. Zaten saat şu an dokuz on. Bir iki saat falan uyumuştum. Şimdi tekrar uyuyacağım. Çorba içebiliyorum sadece. Ee, normal yiyeceklere hala dönemedim. Dönemiyorum arkadaşlar. Aradan on dakika sonra ilaçlarımı kullanıyorum. Bu arada göz jeli yok demiştim. O da burada. Bu göz kremi. Bunu işte göze falan sürüyormuşsun. Şöyle bir şey. Bu arkadaşlar göz altına işte ne bileyim şişiklere, şişiğin olduğu yerlere sürüyormuşsun. Bunu günde üç kere. İyi geliyormuş şişiklere. Bir de burada bir kremimiz var arkadaşlar. Şöyle bir şey.
Bunu da arkadaşlar şuralara sürüyorsun. Şu işte dikişin olduğu yerlere. Bakın bende bir ortada, bir sağda, bir de solda şeyler var. Dikişler var. Oralara sürüyorum. Onun haricinde bu arada arkadaşlar ben ameliyat sürecimde yani şu an bile bir sürü video izliyorum. Girip YouTube'a herkesin videosunu izlemişimdir yani burun ameliyatı olan herkesin. Ee, artık dedim bu videolar arasında dedim neden ben girmiyorum acaba? Arkadaşlar var ya kendinizi böyle bir hafta bayağı çirkin hissedeceksiniz. Ondan sonra güzelleşmeye başlayacak. Ben kaydı kapatıyorum arkadaşlar. Evet, yirmi bir Mayıs iki bin yirmi iki Cumartesi bugün. Ameliyatım on yedi Mayıs iki bin yirmi ikide oldu. Ortalama bir beş gün geçti üzerinden. Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Aa! Bakın arkadaşlar kremi sürdüm şimdi. Ee, burnumu temizledim. Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben geldim, yine ben geldim. Aa! Bugün altıncı gün. Arkadaşlar bugün böyle sonlandırıyorum. Bakın son halim bu şekilde. Ee, bunu ameliyattan beri daha hiç çıkartmadım. Sadece ıslak mendille buraları siliyorum. Ve ödem kremini şurada arnikayı komple yüzüme yediriyorum arkadaşlar. Hani ödemler olsun, şişlikler olsun. Bunu böyle her gün günde üç kere yapmanız lazım. Çünkü orada günde üç kere yazıyor. Günde üç kere düzenli olarak yaptığınız zaman arkadaşlar ne şişlik kalıyor, ne kızarıklık kalıyor, ne ödem kalıyor. Yani ilk günüme nazaran gerçekten şu an bayağı iyiyim. Bakın gözlerde şişlik var, ne bir şey var. Bu arada buzu da kullanın arkadaşlar. Buzu da öneriyorum size. İlk günkü enerjimle şu anki enerjim arasında var ya dağlar kadar fark var kesinlikle. Anne bir şey diyeceğim. İlk güne göre şu an nasılım? Hem görüntü hem ener- enerji açısından.
Mükemmel.
Değil mi? İlk gün, ilk gün, ilk gün böyleydi.
Çok güzel gidiyor.
Süreç nasıldı?
Gayet iyiydi. Çabuk toparlandım Allah'a şükür.
Ben öyle alışkınım.
Sıkıntı olmadı.
Arkadaşlar daha önceden benim bir tane ameliyatım olmuştu. Benim göğsümde platin var. Pectus excavatum diye buraya yazdım. Bu ameliyatı oldum ben. Göğüs kafesimde benim çukur vardı. O yüzden öyle bir ameliyat oldum. Ondan sonra bir de o çıkacak arkadaşlar. Bu şimdi burun ameliyatımı oluyorum. Bundan iki üç ay sonra muhtemelen yine bir ameliyat olacağım. O zaman da platinim çıkacak arkadaşlar. Çünkü üç sene oldu. üç sene bir limit vermişlerdi ve üç sene doldu arkadaşlar. O şekilde saç baş dağıldı dediğim gibi. Bugün güzel bir çalacağım, temizleneceğim ve yarın size geri döneceğim. Bugünlük benden bu kadar. Gülemiyorum bir de arkadaşlar. Tek sıkıntı gülememek. Bir de ağrı. Hafif bir ağrı oluyor şurada. Bakın gülünce böyle oluyor. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Bugün tamponları çıkartmaya gidiyoruz ve şu alçı çıkacak. Sonunda burnumu göreceğim arkadaşlar. Biraz yanaklarda ödem var minik. Onun dışında iyiyim ya. Sorun yok. Gayet normal. Dün de arkadaşlar saçımı yıkayabildim. Zar zor da olsa yıkayabildim. Bugün biraz dağınık ama idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bakalım şimdi hastaneye doğru yola çıkıyoruz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar biz geldik şu anda. Ee, doktoru bekliyoruz değil mi? Gelişme var arkadaşlar. Minik minik. Bakın küpemi taktım. <laughs> Saçlara şekil yapamadık böyle bugün. Yapacak bir şey yok. Evet, doktora yarın da görüşmek üzere o zaman. <laughs> Arkadaşlar geldik şimdi. Tamponlar çıkacak, bir de alçı çıkacak değil mi? Evet, başlayalım İsmail Hocam.
Alçıyı tamponu.
Hocam size çikolata diyorlar ya.
Aynen, benim lakabım öyle.
<laughs> Ama yakışıyor çikolata lakabı.
Lakabınız çikolata.
Üniversitedeki lakabım da Kara Murat.
Hazır mısın burnunla tanışmaya?
Hazırım.
Buyurun hocam.
Hazırım.
Çok şiş ama.
<laughs> Hadi bakalım. Bence gayet iyi ya.
Çok şiş.
Göremiyorum.
Bir gör bak sen iyice bak.
Evet, bu inecek mi şişlik?
Çok iyi.
Çok ince. <laughs> Vallahi bayağı iyi oldu.
Süper.
Arkadaşlar bakın yan profilim ne kadar değişti.
Abi.
Öncesi sonrası ekleyeceğim. Bu videonun her yerine ekledim zaten.
Dur ben çıktım oğlum
Sadece tampon ve alçı çıktıktan sonra minik bir sızlama oluyor. O da normal değil mi? Çok böyle aynen.
Normal. Yeni ameliyat olduğu için normal.
Bir de kabuklanma da geçince içindeki daha iyi nefes alırsın.
Bunlar gider bir iki güne.
Halime Hanım.
Arkadaşlar son halim böyle. Burnum biraz büyük gözüküyor olabilir ama düzelecek değil mi? Düzelecek.
Tamam, doktor bey içeride.
Şurada minik şiş şeyler var.
İçeride doktor bey.
Morarıklar var. Bunlar bir iki güne geçecek. Şimdi arkadaşlar şey takılacak. Bant takılacak. Ödem yapmasın diye büyük ihtimalle. Çünkü ben çok video izledim. Hepsinde aynı şey söylendi.
Müsait olunca konuş.
Bant yapılıyor. Ben var ya ömrümde bu kadar mutlu olmadım ya. Harbiden. Bir çok yaptırmak istiyorum burnumu. Arkadaşlar burnumuz okey. Şimdi masaj tekniklerini falan gösterdi bize İsmail Bey. Teşekkür ederiz. Burun ameliyatı için. <laughs>
Başka bir yere bakıyorum.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Güle güle kullan.
Arkadaşlar evde yine devam edeceğim vloga, yapılması gerekenleri size anlatacağım. Kral da burada. Kral çok yardımcı oldu. Teşekkür ederim. Herkes buradaki herkes çok yardımcı oldu. Hepsine teşekkür ederim. Annem de çok yardımcı oldu bana. Anne öpüyorum seni.
Ben de.
Neyse arkadaşlar evde görüşürüz. Ben kaydı kapatıyorum. Bay bay. Arkadaşlar eve geldik ve çok yoruldum gerçekten. beş saattir altı saattir dışarıdayım. Yani şöyle oluyor. Bir hafta boyunca dışarıya çıkmayıp bir anda dışarıya çıktığınız zaman ve hastalıkla mücadele ettiğiniz zaman, bir şeyle uğraştığınız zaman bir anda dışarıya çıkınca bir de hava sıcak olunca basıyor böyle yani harbiden. Sonuç bu şekilde böyle kemerim gitti arkadaşlar. Burnum düzeldi. Şu an gayet iyi. Minik böyle bir kaydıraklı burun burnum var. Minik kaydıraklı böyle. O da şu an pek belli olmuyor şeyden kaynaklı. Banttan kaynaklı. Bir de şurada dikişlerim var arkadaşlar. Bunlar kendisi, kendisi gidecekmiş. Kendi kendine çürüyüp gidecekmiş. Evet, bu şekildeyim. Bunlar bir iki güne kalmaz. Geçer. Ameliyat sürecim bu şekildeydi. Gayet güzel bir operasyondu. Ben çok beğendim. Yani elleri gerçekten çok hassas böyle hani zaten Bunları takarken de böyle tepki gösterdiğinde hiç şey yapmadılar. Sağ olsunlar. Arkadaşlar ben klinik sahayı öneriyorum. Gidin, siz de ameliyat olacaksanız klinik sahada olun. Zeytinburnu'nda gerçekten güvenilir bir hastane. Küçükçekmece özel hastane. Orada arkadaşlar ameliyat olacaksanız mutlaka olun. Hatta benim adım verirseniz belki indirim bile yapabilirler yani. Ben onu konuşacağım. Benim adım verene yüzde bilmem kaçlık bir indirim olabilir. Neden olmasın? Kendinize çok çok dikkat edin. Arkadaşlar bir şeyi eğer istiyorsanız yapın. Kimseye sormayın. Yapmak istiyorsanız yapın. Çünkü herkesin fikri farklı olur. Her kafadan farklı bir ses çıkar. O yüzden aklınıza bir şey koyduğunuzda mutlaka yapın ve hiç şüpheniz olmasın. Dediğim gibi hastanenin bilgilerini şuraya bırakıyorum. Şuraya yazıyorum. Açıklama kısmında da bulabilirsiniz detayları arkadaşlar. Hastanenin adresini olsun, her şeyini böyle paylaşacağım. Bana yardımcı olan herkese, bana destek olan herkese teşekkür ediyorum. Annem olsun, ondan sonra E, klinik sahada çalışan arkadaşlar olsun. Bana yardımcı olan herkese teşekkür ediyorum. Neyse arkadaşlar benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.